Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bulduğun ilk silahla oyna challenge'ını yapacağım. Diğer videoda yorum yapmıştınız. Ben de o yorumdan seçtim. Hemen aldım. Dedim kardeşim o zaman siz yazdıysanız biz uygulayalım. M24 pompalı. Oo, çok iyi. Neden çok iyi? Arkadaşlar bir tane daha yorum vardı. Onda da diyordu ki kardeşim pompalıyla M24 oyna ya da işte sniper oyna. Şu an ikisini de gerçekleştireceğiz. Bulduğumuz ilk silah ve pompalıyla sniper challenge'ı. Vallahi 10 numara oldu şu an. Bu arada önümde adam var. Siz olayı anladınız. Bak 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 atladı. Şunu vuracağım. Arka vurmadı inşallah. Lan dur dur dur. Şu balkona çıkarsam var ya 10 numara olur. Kardeşim hep sizin pusacaksınız. Gel lan. Hop. Ah be. Lan nasıl tek yemiyor? Aa. İkinciyi vurdum hala ölmüyor. Oğlum lan çocuk nereye kaçıyor? <laughs> Abi çocuk kaçak çıktı ya. Oy lan lan lan. Oğlum sakin ol lan. Go lobby. Adam adına bak. Sen go lobby lan. Şöyle kit basacağım. Burası kalabalık gibi. Abi bir anda bu kadar adam nereden geldi ya? Bakarken iki kişi atlıyordu. Kardeşim M24'ün tadına bakar mısın? Şu bombayı atacağım inşallah kaçmaz diyecektim. Atladı bile. La dur aşağıya geldi. Öldün kardeş. Hadi be. Şöyle canımızı bir tazeleyelim arkadaşlar. Aha. Hadi be. Onu bir vursaydım. Şu an gereksiz aksiyon yapmayacaktık. Gel lan. Bir tane yedi. Can az. Rushladım. Rushlamadım. Rushladım. Rushlamadım. Kardeşim sen göstermiyorsan ben gösteririm. Arkadaşı da geldi. Hadi be. Abi adamlar çok sinirli ya. Kardeşim bir sakin olun. Abi bir tane daha takım var lan, ne oluyor? Oğlum ya hep böyle challenge yaptım mı kalabalık oluyor. Bak normalde bu kadar adam çıkmaz. Şu bombayı al bakayım kardeşim. Allah. Bayıldı. Çok iyi.
Bak bak. Lan. Oy. Ay. Lan ölüyorum. Ulan şu çocuğun killini çalalım. Oğlum çalma killleri, hayır. Oğlum bak sinir etme. Kill benim en hassas olduğum nokta. <laughs> Adamın üstüne bir canını atladım ya. Vallahi delirtti beni ya. Al bakayım, çaldım killini. Oy çok fena gerildim. Hemen şurada cam basıp rush yapacağım. Kardeşim demek burada fişek attınız ha. Anıl abiniz gelmeden. Dur bakayım dur. Öğretmedim ben size hala ya. Kardeşim şu binanın, dur lan şu bombayı da alayım. 5 tane bomba var abi, temiz. Aha. Gel lan. Abi ya. Ben onu vururdum ya. Hep duvar yüzünden. Şöyle bombayla bir korkutacağım. Sadece korkutma bombası atıyorum arkadaşlar şu an. Normalde saniyeli atarım. Lan atamadım. Şunu al. Oğlum bu ne lan? Bombaların hepsi başka bir yere gidiyor. Bir tane daha atacağım. Aa. Gerek kalmadı. Kardeşim. Demek benim üstüme oynuyorsun ha. Gel bakayım. Allah lan. Çocuk ciddi çıktı. Allah. Oğlum sakin ol. Allah. Lan. Manyak. Oy. Abi çocuk çılgın ya. Bu ne arkadaşlar böyle? Tavşan gibi sekiyor çocuk. Arkadaşı geliyor. Ay sağa geçmiş. Allah dur lan dur lan dur. Şu kulübenin deliğinden bakarız. Oha. Gittiğim yerde pompalı mermisi buluyor. Lan bu yukarı mı çıkacak? Vallahi yukarı çıkacak. Dur dur dur. Lan dur. Koş yoluna. Hadi be. Bir daha vurdum. Hadi lan bir tane daha. Ah be. Yalnız ben buna bir tane vurdum değil mi lan? İki tane vurdum sandım ha. Kardeş şu bombayı al. Zaten canın az. Çok güzel bomba. Ne? Lan nasıl? Ayağını görüyorum. Bu kötüydü ama ilk bomba çok güzeldi. Lan başka bombam kalmamış. Hepsini o ilk adama attık ya. 5 tane bombam vardı. Şimdi bak. Bombanın önemi arkadaşlar. Vallahi bombanın önemi. Şunu çatıdan görürüz belki. Aha bak bak bak. <laughs> Ulan var ya. Ah ulan ah. Arkadaşlar bu arada AVM'yi aldım. Vallahi bulduğumuz ilk silahla oynayacaktık ama. Oğlum ne oluyor lan burada? Lan hop.
Çocukta da M24 var. Abi işte tam spreylik bir olay şu an. Mesafe. Ama işte pompalıyla olmuyor. Şu lastiği alayım da kaçmasınlar. Hadi kardeşim ya. Şurada iki kapışacağız. Body yedi. Ben de body yedim. Göster kardeşim. İşte yok abi, yürek yok, yürek bak. İlk pikliyor, sonra ikincisi yok. Şöyle mangal gibi yüreğin olacak ki hasar yesen de ikinciyi pikleyebileceksin. Nereye kaçıyorsunuz? Nereye kaçıyorsunuz? He? Aa, lan biri ağaçta. O kaçmamış. Tamam. Bir kişi kaçtı. Onu görmemiş gibi yapacağım ağaçtakini. Gösterir. Aynen. <laughs> Ulan var ya. Ulan ne uyanık adamsınız. Allah. Ne oluyor lan? O nerede çıktı ya? Şu kilimi çekeceğim. Orada zaten aim var arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Adam muhtemelen kayanın orada. Aa, ağaçta. Hop. Nereye bakıyorsun? <laughs> Şunu pompayla bitireceğim. AVM'nin mermisi bitiyor ya. Bak. Oradan gelen botu da AVM ile öldürmeyeceğim. Kardeşim nereye gidiyorsun? Lasting patlak. Oo tamam. Bunları da vurduk. 11 kilimiz oldu. Şu botu da vuralım artık pompalıyla. Abi soldan ses geldi bir an, ne oldu lan? Neyse şöyle bir Pochinki'ye basacağım. Şunları bir lootlayayım hemen. Abi şu kaldırma yeri dolu var. Oğlum korktum lan. Botçuk ne yapayım burada? Şu kaldırma yerine basacağım arkadaşlar. Tam böyle cümle kuruyorum, bir anda bot çıkıyor, adam çıkıyor. Ulan konuşturmuyorlar ya. Abi orada Uaz var. Muhtemelen dolu. Aa vallahi dolu. Lan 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 dur. Yok ya, burada durmayacağım. Şu kayalar daha iyi bence. Çünkü hangarda olabilir adam. Ah be, tam görmüştüm var ya. Arkadaşlar buranın en güzel yeri şu tepe bak. Burası 10 numara abi. Sen de çalmasınlar. Owen Martin. Abi yalnız botların ismi çok cool değil mi ya? Owen Martin. 10 numara bu arada. İsim bulmakta zorluk çeken arkadaşlar varsa hemen Owen Martin. 10 numara isim bu arada. Oğlum neredesiniz be?
Bir Allah'ın kulu göstermiyor. Bak bak bak, bomba atıyor. Yakına gelmiş bu. Hangarda olabilir. Burada bomba yeriz arkadaşlar. Kiliseye geçeceğim. Yani en güvenlisi şu an kilise. AVM'nin mermisi bitecek. M24 alırız herhalde ya. Kardeşim nereye geliyorsun? Abi nasıl vuramıyorum ben? Ulan bak gene vuramadım. Saçmalık ya. Hadi. Vallahi vurdum. Bir tane daha geçti oraya. Lan şu adam mı lan, dur. Vallahi adam. Tamam, baygın. Abi şu an tam kiliseye geçme vakti aslında ama. Ulan nasıl bir daha bayamam? Aa, 3 kişi varmış lan. Ben mi yanlış gördüm? Ana. Adamlar 3 kişi. Üçü de arabanın arkasında mıymış? Dur bakayım, şöyle bir kiliseye geçeceğim. Burada açı yok abi. Bu arada M24 paramız varmış, ona da baktım. Kardeşim neredesin? Şu arabanın arkasındaydın ama. Tamam, burası güzel. Buradan bak bak bak. Ulan tam var ya, eğimimi çekiyorum, kafasını çekiyor. Şu arabanın lastiğini alacağım. Kardeşim kaçamazsınız. Oğlum bir sakin dur ya. Bak gene tam gördüm. Vuramadım ya. Alan dışıyız abi ya. Vallahi hiç uğraşmak istemem. Bak bak, body yedi. Şu lastiği de alayım, tamam. Şu AVM'yi atalım artık ya. Vallahi mermisizlik bize zarar veriyor arkadaşlar. Şuradan hemen bir tane M24 çekeceğim. Sonra da alana geçeceğim. Bunlarla uğraşamam. Arabasını aldık zaten. Keşke biraz daha bomba alabilseydim ya. Sağlık olsun. Hemen şöyle alana geçeceğim arkadaşlar. Seri bir şekilde. Ulan arkadaş. Aha. Nereye bakayım lan? Çapkın. O kadar açıktan pik versen eşat yersin kardeşim. Bu bir gerçek yani. Şu mantardan bunları darlarız. Mantar zaten alanda. Bizi en azından bir alan daha götürür ya.
Abi şu küçük pencereden görme şansım vardı normalde ama. Bak bak bak. Eşat baygın lan. Adamın 3 kaskı vardı, canı azmış demek ki. Normalde ben bayılmaz diye düşündüm. Bak bak bak. Gene bak iyi. Bu çocuk çapkın ha. Bir sağa bakayım, bir sola bakayım. Kardeşim sizin de lastiğinizi aldım. Valla lastik olmak şu anda moda oldu arkadaşlar. Herkes lastik alıyor. O yüzden ben de aldım. 3 tane arabanın lastiğini aldık bu maç ya. Hop. Hadi bakayım. Oğlum bunu kaldıran çocuk niye piklemiyor da sen pikliyorsun? Arkadaşın da piklesin biraz. Arkadaşın da çatışsın. Alan geliyor. Hala pikliyor çocuk, deli ya. Muhtemelen artık piklemez arkadaşlar. Alan geldiğini görüyor ya. Biz o yüzden solu bayalım. Solu bayarsak bunları koşturtmayız alana. Aha. Hala pikliyor lan manyak. Bak bak. Diğer çapkın da gösterdi, tamam. Ahmet'miş adı. Ahmet de öldü. Kardeşim. Lan nasıl ya? Bak ya arkadaşlar, bildiğiniz vuruyorum. Body gitti. Headshot gitmesi lazım. Bu da sabit duruyor. Oğlum kaçacak vakti buldum be. Al işte arabamın lastiğini aldı. Dedim size arkadaşlar. Lastik almak moda oldu abi. Baksana. Headshot. Kardeşim hadi be. Abi sislerle bari alana girmem lazım. Aha. Vallahi bayıldı. Arkadaşına koşacak. Biz de alana geçeceğiz o sıra. Şurada bir tane daha vurdum. Koşuyor bak. Ah ulan şimdi M4 olacaktı var ya. Lan kaçma. Tam ağaca geçerken hadi be. Ha neyse kili geldi tamam. Tamam tamam tamam, no problem. No problem man. Anıl abin geliyor kardeşim, saklan. Abi 18 kilo aldık ya vallahi var ya. Şöyle ileri gideceğim hemen. Abi çok açık kaldım ya, İnşallah piklemez. Hatta piklese daha da işime gelir şu an. Alana girmişiz zaten. Abi son adam nerede acaba ya? Şu soldan çıkacak gibi. İnşallah solda değildir ya.
Kardeş şu bombayı al bakayım. Al işte abi, biliyordum ya. Ne desin lan? Lan vuramadım. Ya. Hayır ya. Oğlum ya niye yatıyorsun ya? Anlamıyorum. Bak bak şuna bak. Al. Vallahi yatıyor. Hala yatıyor. Delireceğim ya. Arkadaşlar 3 kill'i var. İkisi bottur. 18 kill, 3018 hasarla çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Vallahi elimden geleni yaptım ama yine win alamadım. Vallahi challenge'da win alamıyorum. Yine de win'e yaklaşıyorum. Bence keyifli bir maçtı. İzleyen herkese çok teşekkürler.